Kaza Seydişehir-Antalya çevre yolu Muradiye Kavşağı'nda meydana geldi. İ Ü idaresindeki otomobille sürücüsü henüz belirlenemeyen motosiklet çarpıştı. Kaza sonrası motosiklet yaklaşık elli metre sürüklenirken motosiklette bulunan iki kişi ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Seydişehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Bak bakalım bir bana. Adın ne?
Durumu ağır olan yaralılar daha sonra Konya'ya sevk edildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.